Arkadaşlar ben Tarık, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle YouTube'da videolarımızı nasıl trend listesinde yaparız onu göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Bu arada altta çıkan abone ol butonuna tıklayıp abone olabilir. Zile de basıp bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Hemen uygulamamıza geçmek istiyorum. Hemen videolar kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Burada istediğimiz kategorinin videoyu düzenle diyoruz. Hemen düzenle dedikten sonra konum kısmına geliyoruz. Buraya trend videolar listesinde bir yazıyoruz. Hemen çıkan kategoriye tıklayabilirsiniz kolaylık olsun diye. Tıkladıktan sonra kaydet diyoruz. Hemen kontrol edelim. Bakalım olmuş mu? Evet arkadaşlar, uygulamamız olmuş. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada abone olup like atmayı unutmayalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve bu arada yorum yazarsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ederim herkese. Hoşçakalın diyorum.